Evet sayın seyirciler, bugünkü konuğumuz daha pürüzsüz bir cilde sahip olmak için dermatoloji uzmanı Doktor Sibel Ünlü. Efendim hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Merhaba, hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Bursa'dan geliyorsunuz sanırım. Hoş geldiniz.
Evet, Bursa'dan geliyorum. Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Bayramınız kutlu olsun.
Sağ olun, 14 Mart Tıp
Evet.
<laughs>
Bayramı.
Evet.
Teşekkür ediyoruz.
Bugün Tıp Bayramı.
Sağ olun.
İyi ki varsınız hepiniz.
Teşekkür ederim, çok naziksiniz, sağ olun.
Sağ olun. Ne konuşuyoruz?
Bugün yine yaşlanmak, yaşlanmayı durdurmak, işte cildimiz daha güzel nasıl olur, daha pürüzsüz hale nasıl getiririz, ne gibi işlemler uygulayabiliriz, en pratik işlemler hangisi, en güvenilir?
Pürüzsüz yapabiliriz. Evet, pürüzsüz bir teni hepimiz istiyoruz. Işıl ışıl, genç, kırışığı olmayan, pürüzsüz bir cildi hepimiz istiyoruz. Tabii bunun için teknoloji bize çok yardımcı. Teknolojinin yarattığı pek çok cihaz var kullandığımız veya medikal ürünler var onları destekleyen. Bazı kozmetik uygulamalar var. Bunların hepsini yapabiliyoruz ve istediğimiz ölçüde pürüzsüz, genç, ışıl ışıl bir cilt oluşturabiliyoruz. Ama son zamanlarda kullandığımız bir teknoloji var ki pek çok sorunu aynı seansta çözmemize sağlıyor.
Nedir bu?
<laughs> CCL teknolojisi. CCL teknolojisi teknolojinin geliştirdiği en yeniliklerle donanmış, bize müthiş avantajlar sunan, güzel sonuçlar yaratan teknolojik yeni bir cihaz.
Harika.
Evet, geniş bir aralıkta filtreler kullanarak değişik dalga boylarında bize uygulama yapma şansı tanıdığı için hem lekeye, hem kılcal damara, hem izlere, hem akne varsa akneye, hem de ince kırışıklıklar veya gevşeme varsa sıkılaşmayı sağlıyor. Aynı seansta bunları yapabilme şansını bize CCL'in yeni teknolojisi sağlıyor.
Peki bu yeni teknolojiyle uygulama yapılacağı seans ne kadar süren bir seans?
Yaklaşık yarım saat süren bir seans. Hastanın acı hissi olmadığı için çok kısa sürede tamamlayabiliyoruz.
En önemlisi o değil mi? Ben acıdan çok korkuyorum.
Evet, acı hissi...
Yani benim ilk sorum o olacakken Allah'tan tüm uzmanlarımız da önce onu cevaplandırıyorlar.
Evet.
Sizde var mı öyle endişe?
<laughs> Tabii.
Var. Yani acırsa yaptırmam.
Canımız kıymetli değil mi?
Evet.
Aynen öyle.
Evet, o yüzden acımıyor olması önemli.
Hem can acımıyor hem de işlemden sonra hayatınıza kaldığınız yerden devam edebiliyorsunuz. Bir sosyal etkinliğe katılabilirsiniz, normal hayatınıza devam edebilirsiniz.
Hemen mi peki?
Hemen, hemen.
Hemen o gün bir organizasyona gidiyorum.
Yani bizden çıktıktan sonra isterseniz programa da katılabilirsiniz.
Oo, çok iddialı.
<laughs>
Üzerine bir makyaj falan kapatmamız gerekir mi?
Hiçbir sakınca yok çünkü cildin üst tabakasını harap eden, kızartan veya hırpalayan bir uygulama değil. Dolayısıyla çıktığınız zaman hasarlanmadığınız için çok rahatlıkla suyla temas veya makyaj uygulaması gibi uygulamaları çok rahatlıkla yapabileceğiniz bir uygulama.
Sadece girdiğiniz andan daha parlak, daha canlı çıkıyorsunuz cilt olarak.
Enjeksiyonel bir işlem mi yoksa
Hayır, enjeksiyonel değil, bir cihazla uygulama yapabiliyoruz. Uygulama yaptığımız cihazın en önemli özelliği bize değişik filtrelemelerle cildin her tabakasına ve her soruna yönelik uygulama yapma şansı tanıması. Dolayısıyla derin tabakadan bir ısıtmayla, termolizle etki ettiği için üst tabakada herhangi bir değişim olmadığı için hayatınıza normal kaldığınız yerden devam edebiliyorsunuz.
işlem sırasında hissediyor mu ısıyı peki?
Kızarıklık, soyulma çok hafif, çok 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 hafif.
Yani çok daha az olsa bir ısı,
Evet, çok hafif bir ısı çünkü başlığın kendi soğutma sistemi nedeniyle sizin üst tabakanızın onu hissetme şansı olmuyor. Ama çok hafif bir ısınma mutlaka hissediliyor. Lokal anestezik kremler bunu yeterli derecede engellediği için rahat, konforlu bir uygulama sağlanıyor. Acı çok çok fazla olmadığı için.
bu böyle şey haftada bir yapılabilecek bir şey mi yoksa?
Isınma hissi gibi. Aralıkları 3 haftayla 1 ay gibi seçilebilir. Yaklaşık 4 seans gibi ortalaması ama soruna göre 6 seans, 7 seans, 8 seans uygulayabileceğiniz. Tabii burada hekimin başvuran kişinin sorununa yönelik iyi tespitler yapıp programlaması lazım. Ne kadar aralıklarla nasıl uygun.
Evet, ben de bu programlamayı soracaktım.
Sayesinde
Şimdi size birisi geldiğinde ona hangi uygulamayı yapacağınıza nasıl karar veriyorsunuz?
ne yapıyoruz? Şimdi keşke bir sorunla gelselerdi bize.
Değil mi?
Tek sorunla gelen için çok kolaydı uygulama.
Hı hı.
Ama CCL'in kolaylık sağladığı konu birden fazla problemle başvuran hastada da hiç zorluk çekmememizi sağlaması. Örneğin 35-40 yaşlarında bir sivilce hastasını kabul edelim. Aktif sivilcesi olsun, geçmiş dönemde atlatılmış sivilcelerine bağlı kahverengi lekeleri olsun veya skar izi kalmış olsun veya cilt tonunda eşitsizlikleri olsun veya kızarmış bir cildi olsun, kılcal damarları belirgin olsun. Bütün bunların hepsini aynı uygulama seansında değişik filtreleri değiştirerek hepsine aynı seansta uygulama yapabiliyorsunuz.
Hı hı.
Yani daha önceden bu uygulamalar olmadan önce hastayı akne için ayrı bir uygulamaya, leke için ayrı bir uygulamaya veya kılcal damar için ayrı bir uygulamaya alacakken CCL tek seans, yani aynı seansta aynı uygulama eşliğinde bunların hepsine yönelik çalışma yapmanızı sağlıyor. Bu çok büyük bir avantaj.
Evet, çok güzel. Peki süre uzuyor mu böyle birkaç kusur birden giderileceği zaman çok mu uzun bir seans?
En fazla bir saate uzayabilir.
Yani saydığımızın hepsi de olsa total süremiz bir saati geçmez.
Yani hepsine, evet, total. Çok minimalse yarım saat, en uzun süresi de bir saat uygulanabilir.
Çok iyi.
Değişik tedavilerle birlikte kombine edilebilir.
Hı hı.
Tek başına uygulanabilir. Tabii ki.
İyiymiş değil mi?
Belki saçma olacak ama ben yine bir şey merak ediyorum, soracağım.
Tabii estağfurullah.
Geliyor.
Kılcal damar dediniz.
Evet.
Böyle ayak etraflarında oluyor, oralara tabii ki uygulamıyorsunuz değil mi? Sadece çok ince.
İnceliğine göre çok ince, yüzde böyle mutlaka dikkatinizi çeken olmuştur. Çok ince kıl gibi kılcal damarlara uygulanabilir.
Evet, evet.
Ama bacaktaki daha kalın, daha belirgin olanlarda farklı bir lazer kullanmak gerekir.
Başka bir yöntem de var.
Hı hı. Evet, tabii ki.
Yine yüz dışında akneli bir bölgeye mesela sporcuların genellikle sırt bölgelerinde fazla protein tüketimlerinden dolayı olabiliyor. Böyle bir şey uygulanabilir mi? Yoksa yüz daha mı efektif olur?
Hiç fark etmez nereye uyguladığınız. Yani cildin olduğu her yere uygulayabilirsiniz. El yüzüne, boyuna, dekolteye, sırta, hatta tüm vücut uygulaması bile yapabilirsiniz. Cildi sıkılaştırmak ve gevşekliği gidermek amaçlı.
Sporu destekleyecek bir şey o zaman.
Böyle etkiler de var yani.
Her alanda kullanabilirsiniz. Cildinizin her bölgesindeki yapısı biraz farklılıklar arz eder. Uygulayacağınız belki dozaj veya atış sayısı değişebilir ama her bölgeye uygulayabilirsiniz.
En iyi sonuç aldığınız yaş aralığı veya işte kişiler, şu kusurlarda çok iyi sonuç alıyorum ya da şu yaş grubuna çok iyi hitap ediyor bu cihaz der misiniz?
Her uygulamada çok iyi sonuç veriyor.
Ne güzel.
Ben bu uygulamayı yapmaya başladığımdan beri hastalarımın ikinci seansa keyifle gelişlerini izliyorum. Bu bizim için de büyük bir keyif.
Tabii.
Bazen öyle uygulamalar yaparsınız ki hasta uygulamaya gelirken evet gerilerek gelir ama burada keyifle geliyor çünkü bir acı hissetmiyor.
Sıkılır.
Sonrasında bir görüntü bozukluğu oluşmuyor. Sosyal hayatına devam ediyor. Sonuçları da büyük bir çoğunlukla tatminkar. Tabii ki 70 yaşında bir çok gevşek bir cilde uygularsanız hem daha çok uygulamanız gerekir hem arzu ettiğiniz sonuç belki az olabilir ama normal 50 yaşa kadar veya işte her yaş grubunda çok güzel sonuçlar yakalamak mümkün.
Daha çok iyiymiş bence. Yani ameliyatsız estetik yöntemleri diyoruz bunlara. Ameliyatsız cilt gençleştirme diyoruz.
Aynen öyle. Evet, evet, evet.
Çok da popüler.
Çok popüler.
Çok fazla seçenek var ama işte güvenilir olmasını nasıl sorgulayabilir izleyicilerimiz?
Öyle.
Ne önerirsiniz dermatoloji uzmanı olarak?
Yıllarca bu teknoloji çok sayıda denek üzerinde biyopsiler eşliğinde çalışmaları yapılmış bir uygulamadır. Onaylıdır, etkisi kanıtlanmıştır. Hatta derin tabakalarda çok etkili olduğu biyopsilerle kanıtlandığı için genetik gençleşme yaptığı konuşulan bir uygulamadır. Bu nedenle eğer bir kişi 30-35 yaşlarında bunu uygulatmaya başlarsa İlk çok sayılı kürünü yapar, 4-6 kürünü tekrar eder. Sonra da senede bir veya iki kez kontrollerini yaptırırsa hep aynı yaşlarda kalmayı
Ne kadar güzel.
Evet, yaptırdım hemen böyle fark ediliyor mu?
sağlayabilmekte. Evet, ilk anda bir gerginlik ve parlaklığı hissediyor uyguladığımız kişiler. Ama bir lekeden söz ediyor isek bu tabii akne, özellikle aknede bizim elimizi çok güçlendirdi.
Tabii.
Akne uygulamalarında çünkü yerini dolduracak daha uygun bir uygulama yoktu. Bu çok başarılı sonuçlar veriyor akne hastalarında. Hem de iz kalmasını engellemiş oluyoruz. Bu oldukça konforlu bir uygulama.
Tedavi sonrasında dikkat edilmesi gerekenler var mı?
Elbette bütün uygulamalarda olduğu gibi güneş koruyucu kullanması hastanın oldukça önemli. Zaten kış döneminde veya güneşin az görüldüğü dönemlerde yapmayı tercih ediyoruz. Ama sonrasında da güneş koruyucu mutlaka kullanmalı uyguladığımız kişiler. Sorunu her neyse ona yönelik ev ürünleri kullanması tercih edilebilir. Bir leke hastasından söz ediyor isek lekeyi tedaviyi destekleyecek ürünler kullanabilir. Sadece ilk birkaç gün hamam, sauna gibi çok sıcak ortamlarda bulunmasını arzu etmiyoruz. Çok çok dikkat etmesi gereken detay yok.
Evet, çok demek ki konforlu bir uygulama, pratik bir uygulama, kısa sürede pek çok kusurdan kurtulabiliyor.
Evet, evet, pratik bir uygulama. Evet, kurtulmamızı sağlıyor. Evet.
Yani gün içerisinde bizim yaptığımız krem uygulamaları süresi kadar aslında profesyonel bir işlem uygulanmış oluyor.
Evet. Neredeyse öyle.
Evet.
Yani Bursa'dan buraya kadar geldiniz, bizi kırmadınız. Bu güzel bilgilerle programımıza değer kattınız. Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederiz.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Dermatoloji uzmanı Doktor Sibel Ünlü'ye teşekkür ediyoruz.